Hype Beta beş aydır. This One My Life yirmi sekizinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Eyvallah. TikTokçu kız demiş, ben Twitch'e girersem orada kimse kalmaz. Ya amına koyayım bunu da yani. Girsinler abi. Sanki elini kolunu tutan var ya insanların. Ne abi bu Twitch'te yayın açmak paralı falan mı yani? bir milyon dolar verip mi yayın açılıyor amına koyayım? Girsin açsın ya. Senelerdir aynı şey ya. Herkes böyle ben Twitch'e girsem kimse orada yok ederim orayı falan. E, edin abi. Edin abi. Edin, kimler kimler denedi. üç yüz dört yüz izlendi yani sonra. Lütfen etsinler ya. Ben onu istiyorum ya. Rica ediyorum gelsinler bizi yok etsinler Twitch'te. Bakayım nasıl yapıyorlar. Keycan Cakan altıncı ayın kutlu olsun. Dark Spar'da kırk sekiz aydır. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Eyvallah. yirmi yedi inç monitör oyun için büyük olur mu sence? Abi F P S oyunu oynuyorsan yirmi yedi inç sıkıntı. Ee, yani genelde F P S oyunlarda yirmi dört inç onun ideali. Benim mesela ikinci monitörüm yirmi yedi inç, ana monitörüm yirmi dört inç, yirmi dört inç. Onun olayı yirmi dört yirmi dört buçuk yani max'ı. Çünkü neden biliyor musun? Ekran büyüdükçe senin gözünle baktığın odak alanın da büyüyor. O yüzden dert oluyor. Yani daha e, sık bir ekranda yirmi dört inç tam kafisi yani. Mesela map'e bakmak için şöyle falan yapman lazım. yirmi yedi inç düşünen düşünmesin, boyun düzleşmesi ve fıtık oldu. Olur abi. Olur, yapar. Mengeş üçüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Eyvallah cansın. Böyle bir kamerada parlama mı var ya? Böyle bir değişik bir parlıyor sanki. <clears throat> Ferit, sana mükemmel bir dizi öneriyorum Amazon'dan. Expanse izle mutlaka. Expanse. Hmm. Bakacağım. Bu aralar izlediğim bir tane film var. Yok, mini dizi var. İzledim. Güzeldi. Hoşuma gitti. Fena değildi. Ee, Gözlerinin Ardında diye Netflix'te. İngilizcesini bilmiyorum. Netflix'te karşıma çıktı Türkiye.